Gelin çaprazlama metodunu ne yapalım? Pekiştirelim. Nasıl? Bir başka örneğimizde. üç A artı yedi B eşittir seksen üçmüş. Olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi soru kökünün önemi yok. Bak demin de yoktu, şimdi yoktu. Ben bunu gördüm mü aklıma ne gelir? Çaprazlama metodu. Ne diyeceğim? Soracağım üç ve yediye. Diyeceğim kardeş hanginiz seksen üçü tam böler? Hiçbiri. Peki ne yapacağım? Eğer hiçbiri tam bölmüyorsa o zaman bu şu demekti. Demin de söyledim. Sıfır değerini kullanamazsın. E sıfırı kullanamazsam kimi kullanmam lazım? E o zaman biri kullanıyorum. Dedim ki A bir olsun. O zaman burası şu mu olur? üç artı yedi B eşittir seksen üç. O zaman da derim ki yedi B eşittir seksen. E seksene yedi tam bölünmez, doğru mu? O zaman dedim ki bir olmuyormuş. E bir olmuyorsa o zaman birin dışında değerim yok mu? Var. O zaman kimi kullanacağız? ikiyi kullanacağız. O zaman dedim ki ne yapayım A yerine? ikiyi kullanayım. Hemen ikiyi kullanıyorum. O zaman yazıyorum. altı artı yedi B eşittir seksen üç. yedi B eşittir yetmiş yedi. B eşittir ne çıktı? yediye bölersem on bir. Evet. Önemli olan neydi demiştim? İlk sayıyı bulmak. İlk sayıyı buldum mu? Evet. O zaman bakın yazıyorum. üç A artı yedi B eşittir seksen üçte A iki iken B'de ne oluyormuş? on bir oluyormuş. O zaman işim kolaylaştı. İlk sayıdan sonra ne yapacağım? Çaprazlama. Büyük sayıyı çaprazındaki kadar azalt. Yani üç üç. on birden üç çıkarttım sekiz. üç çıkarttım beş. üç çıkarttım iki. üç çıkartırsam eksi bir. üç çıkartsam eksi dört. Biri beni durdursun. Hop durdum. Neden? Çünkü tanım kümesi. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde tanımlıysa negatifler eleman olamaz. Deminki soruyla ne farkı var? Demin sayılarım nerede tanımlıydı? Tam sayılar. Tam sayılarda tanımlıysa pozitiflerde elemandır, negatiflerde. Şimdi sadece nerede tanımlı? Pozitif kümede. Pozitiflerde dolayısıyla eksileri ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. E o zaman büyük olanı çaprazındaki kadar azalttım. Tanım kümesine bağlı olarak. Küçük olanı da çaprazındaki kadar arttırıyorum. Her sayının karşısına bir tane gelecek şekilde. yedi arttırdım dokuz. yedi arttırdım on altı. yedi arttırdım yirmi üç. Evet, her sayının karşısına da bir tane gelecek şekilde ayarladım. Şimdi soru köküne bakalım. A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Topluyorum.
on üç. Topluyorum on yedi. Topluyorum yirmi bir. Topluyorum yirmi beş. Bakıyorum on üç, on yedi, yirmi bir, yirmi beş hepsi olabilirmiş. Toplamı ne olamazmış? yirmi olamazmış diyoruz.